Merhaba, benim adım Muhsen ESKANDARİ. 23 yaşındayım, İran'dan geliyorum. Burada YÖS sınavdan Pamukkale Üniversitesi kazandım. Ben Denizli'ye bugün geldim ama Türkiye'ye bir ay önce Eskişehir'de yaşıyordu dayım. Oraya gittim ve kayıt yapmayı buraya geldim bugün. Ben internette araştırdım çok. Dayım da bana çok tavsiye etti. Burası güzel bir üniversite dedi. Arkadaşlarımdan duydum. Pamukkale Üniversitesi çok bir köklü bir üniversite diye. Onun için geldim buraya ve kayıt yapmaya karar verdim. Öncelik aklımda önce bir sorun vardı, kazanabiliyorum diye. Kazanmam lazımdı burasını. Sonra denedim ve kazandım. Çok bir sorun yoktu aslında. Sadece kazanmaya o sorun vardı bende. Eskişehir'deydim. Dayım bana kayıt yapmaya karar verdirdi. Sonra geldim buraya. Birkaç yerden sordum nereye kayıt yapmalı diye. Gittim, kayıtımı yaptım ve şimdi buradayım. Mezuniyetten sonra Türkiye'de deneyim kazanıp ondan sonra yurt dışına çıkmak isterim. Köklü bir üniversite olan Pamukkale Üniversitesi'ne tüm adayları tavsiye ederim.